Marmaris Deniz Ticaret Odası Başkanı Hasan Mengi, oda seçimlerinin 4 Mayıs 2013 Cumartesi günü yapılacağını açıkladı. Yeniden başkanlığa aday olduğunu bir kez daha hatırlatan Başkan Mengi, oda seçimleri tarihini açıklamak üzere yazılı bir basın açıklaması yaptı. Mengi açıklamasında şöyle konuştu. Marmaris Deniz Ticaret Odası, Marmaris'le özdeşleşmiş denizcilerin ortak evidir. Hizmet için devam kararı aldığımız bu yolda projelerimizi artan bir ivmeyle hayata geçirmeye devam edeceğiz. Marmaris'te Deniz Ticaret Odası'nı denize ve denizciliğe gönül vermiş arkadaşlarımızla birlikte kurduğumuzdan bugüne aralıksız süren özverili çalışmalarımız gelecek dönemde de devam edecek. Denizcilikten ve deniz turizminden geçimini sağlayanlarla birlikte hareket ederek hayata geçireceğimiz yeni projelerimizle Marmaris'te denizcilik sektörünün gelişmesi için var gücümüzle çalışacağız. Gelecek günlerde yapacağımız basın açıklamalarıyla yeni dönemde geçen dönemlerden bugüne süren hizmetlerimizi ve hayata geçireceğimiz projelerimizi kamuoyuna duyuracağız. Kendisine telefonla ulaştığımız Marmaris Deniz Ticaret Odası Başkanı Hasan Mengi, 8 Nisan Pazartesi günü Deniz Ticaret Odası seçimleriyle ilgili bir basın toplantısı düzenleyeceğini ve toplantıda seçim öncesi ve sonrasında gerçekleştirmeyi planladığı projelerini açıklayacağını belirtti.